Sayın Başkan Vekili, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli Ankara halkı. Yeniden Refah Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Geçen hafta büyük bir coşku içinde kutladığımız otuz Ağustos Zafer Bayramı ve dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluşu'nun yüz ikinci yılında bu toprakları bize vatan yapan ecdadımızı, Cumhuriyetimizin mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnet, şükran ve rahmetle anıyoruz. Evet değerli meclis üyeleri, bildiğiniz gibi Ağustos ayı meclisine yaptığım gündem dışı konuşmamda Türk lirasının değer kaybı ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belediyelerden istediği vergi borcuyla hususuna değinmiştim. Yine aynı mecliste benim konuşmama istinaden cevap veren AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Nihan, Nihat Yalçın konuyu milli görüş ilkesine getirmiş ve milli görüşü sahiplenmeye çalışmıştır. Ancak tapulu arazimizin üzerine hiç kimsenin gecekondu yapmasına müsaade etmeyeceğimizin bilinmesini isteriz. Milli görüş ideolojisi partimizin kuruluş tüzüğünün kırmızı çizgisidir. Tüm kadrolar bu görüşe sadık bir politika çizgisiyle hareket etmektedir. Yine aynı konuşmasında Büyük Orta Doğu Projesi ile alakalı olarak Nihat Yalçın Bey, nedir bu projesi? Anlatın da bir dilini dinleyelim, Facebook ağzıyla bizle konuşmayın diye meclise hitapta bulunmuştur. Sayın Yalçın'a bu projesinin ne olduğunu biz değil, bizzat Milli Görüş liderimiz Erbakan hocamız anlatsın istedim. Ee, salondan verecektik sesi ama olmadı. Buyurun hep birlikte dinleyelim.
Siz buyurdunuz ki A K P bu işin neresinde? Önce şunu ifade edeyim ki A K P'nin bütün yöneticileri benim evlatlarım. Benim eski gençlik başkanım, eski ilçe başkanım, eski belediye başkanım. Hepsini avucumun içi gibi tanırım. Hepsini severim. Hepsi evladımdır, hepsi kardeşimdir. Ancak milli görüş gömleğini çıkarttıkları için hidayetleri kararmıştır. Gittikleri yol yol değildir. Şimdi bana geliyorlar, diyorlar ki ya hocam bunlar senin talebelerin. Sen bunlara aferin de sırtlarını okşa. Onlar da senin etrafında pervane olsunlar. İstediğini yaptır. Sen niye bunlara iyi yapıyorsun çocuklar diye demiyorsunuz da yanlış yapıyorsunuz diyorlar diyor bana. Niye diyorum? Çünkü ben onları sevmekle beraber vatanımı, milletimi daha çok seviyorum da onun için. Bunların gittikleri yoldan bir yere gidilmez. Öyle bir devlet yürür mü ya?
E yürüyor efendim. Yürütüyor adam çünkü Büyük İsrail'i kuracak. Onun imanı var. beş bin yedi yüz altmış senelik davası var. O planlı programlı şekilde hareket ediyor. Bunları kullanıyor. Bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Biz hocanın talebesiyiz. Kahvelerde, evlerde böyle söylediler. Hocanın emriyle kurulduk. Hocayı Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. üç Kasım'da oyları böyle aldılar. Oyların arkasından birdenbire gömleği değiştirdiler. Nasıl oldu da gömlek değişti? Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi eş başkanlığı, o eş başkanlığını Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.
Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Ben ne diyorum size? Kulak verin lütfen sözüme. Siyonizm öyle ustadır ki ben mi? Ben hiç Siyonizme hizmet eder miyim dedirttire dedirttire seni kendi ordusunda askerlik yaptır. Gözünü aç. Su geldi, teyemmüm bozuldu. Şimdi bunlar ortalıkta dolaşıyor. Kendileri iradeyle bir şey yaptıkları yok. Su üzerinde sürüklenen yaprak. Rejisör başkası, anlatabiliyor muyum? O senaryoyu yazıyor, o işin ustası ve de oynuyor. Oynuyor ama Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İbrahim Suresinin kırk altıncı ayetinde ne buyuruyor biliyor musunuz? Onların dağları yerinde oynatacak kadar kuvvetli organizasyonlar olsa bile biliniz ki Allah'ın dediği olur.
Evet sayın meclis üyeleri, bu vesileyle Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamıza rahmet diliyoruz. Ruhu şad olsun. Tüm meclis üyesi arkadaşlarıma ve misafirlerimize bizi dinledikleri için teşekkürlerimi arz ediyorum.